Merhaba satranç severler. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İtalyan açılışında bir önceki videoda sekizinci hamlede atla C üçteki atı almasından dolayı siyahlar kaybetmişti. Şimdi bugün sekizinci hamlede hamleyi değiştirip farklı bir varyanttan devam edeceğiz. E dört, E beş, at E üç, at C altı, fil C dört, fil C beş, C üç dedik ve burada merkez kontrolü yapmak için D dört sürüşünü hazırlıyorduk. Burayı artık biraz daha hızlı geçebiliriz. Çünkü bu hamleler biraz da zorunlu gibi. Siyahın E dört piyonuna baskı yaparak at F altı yapması zorunlu. En iyi hamlesi öyle diyelim. Diğer türlü biraz daha pasif konumda kalacak. D dört, E alır D dört, C alır D dört ve burada fil kaçması gerekli. Aynı zamanda da şah çekerek kaçması gerekli. Yoksa merkez piyonları ilerleyebilir demiştik. Peki bir önceki pozisyonda piyon bizi yemek zorunda mı? İsterseniz onu da kısaca bir göz atalım. Burada E piyonu D dördü almadan fil geri kaçarsa mesela ne olur? Bunu düşünebiliriz. Burada da basitçe piyon kazanıyoruz. Belki de daha fazlasını da kazanabiliriz. Tabii şimdi atı istiyoruz. E beş piyonunu aldık ve atı yemek istiyoruz. At da eğer bizim piyonumuzu alırsa şimdi çok basit bir taktik tuzağımız var. Bunu isterseniz videoyu da durdurup kendiniz düşünebilirsiniz. Çifte bir saldırı yapıyoruz. Hem F yediden mat istiyorum hem de koruması olmayan atı istiyorum. Basitçe bunu yaparak alet kazanabilirim. Şimdi mesela fil F iki şah çekebilir. Hiç önemli değil. Basitçe şahı kaçarım ve bir sonraki hamlede matı siyahların eğer rok atar, atarak tutarsa şimdi de bunu yapabilirim. Şu anda fil istekte, fil geri kaçması gerekli ve bundan sonra artık oyun kazanç diyebiliriz. Tekrar kaldığımız yere geri dönelim. Burada bu yüzden e, siyah piyon E beşteki piyon D dördü almak zorunda. Biz de C ile D dördü alıyoruz ve fili istiyoruz. Fil B dörtten şah çekerek kaçmak zorunda demiştik. Eğer geri çekilirse merkez piyonlarımız ilerleyecek. Ve buna at C üç oynamıştık. Şimdi ise at E dörtteki piyonumuzu alarak C üçteki açmazdaki atımıza baskı yapıyor. Burada atla atı yemenin yanlış olduğunu gösteren kırmızı okla çizmiştik. Burada rok atıyoruz ve şu an tekrar okumuzu kırmızı çizelim.
Fille mi alacağız, atla mı alacağız? Bir önceki videomuzda atla almıştık ve kaybetmiştik. Burada siyahların daha doğru hamlesi fille almak tabii ki. Fille C üç atını alıyoruz. Ve şimdi burada acaba beyazlar nasıl devam etmeli? Bu da bilmeyenler için oldukça zor bir konu. Eğer biz de bu piyonla fili alarak devam edersek maalesef beyazlar olarak kötü pozisyonda kalabiliriz. Çünkü siyah hemen D beş piyonu ilerletiyor ve merkezi eşitliyor. Artık merkezde hiçbir sorunu olmayan siyahlar bir piyon alırım, keyfime bakarım diyor ve oyunun sonuna kadar da bir piyonun üstünlüğüyle avantaj sahibi olarak oyuna devam ediyor. Eğer herhangi bir hata yapmasa da muhtemelen bu oyunu bu şekilde kazanabilir. Ancak bizim burada fili almamız doğru değil. Biz burada oyunu karıştırmamız lazım artık. Madem geriye düşüyoruz ya da başka bir deyimle diyeyim, doğru oynamalıyız. Doğru hamleleri yapamazsak açılışta tabii ki kaybedebiliriz. Buradaki beyazın doğru hamlesi D beş. İstisnai bir hamle. Her zaman yapmayacağımız bir hamle ama bu açılışta bunu bilmemiz lazım ki doğru devam edebilelim. D beş. Evet, bu açılış, e, arada bunu da söylemem lazım. iki bin yirminin başında, e, Antalya'da yapılan yaş grupları şampiyonasında sekiz yaş grubunda tamamen bilinen bir açılıştı neredeyse. E, kendi sporcularım ve diğer sporcuların da takip ettiğim maçlara baktığım zaman yirmi hamle, yirmi beş hamle kadar teori olarak doğru oynandığını gördüm. yedi yaşındaki çocukların bile, özellikle şampiyon olan Ege Öz gayet güzel bir şekilde bütün hamleleri beyazda ve siyahta da oynamayı başardı. Aynı şekilde ilerleyen videolarımızda da bu oyunu inceleyeceğiz. Şampiyon olan Ege Öz'le beraber bizim de kulüp oyuncumuz Hasan Güney Avcı da oynamıştı ve bu oyunu da bu açılışın ne kadar iyi, nasıl karşılıklı şans verdiğini birbirlerine inceleyeceğiz ilerleyen videolarımızda. Evet, burada D beş hamlesi çok enteresan. Normalde bizim satranç kriterlerimiz arasında taş istenirken taş istenmez atasözümüz vardır. Bir kere taş istenirken taş isterseniz zor durumda kalabilirsiniz. Şah çekerek ya da başka bir taş isteyerek istenen taş kaçabilir. Mesela burada biz D beşi istiyoruz. Ama buradaki C altıdaki atla A beşe ya da E beşe sıçrayarak bizim C dörtteki filimizi isteyebilir. Ama bizim buradaki istisnai durumumuz nedir? Sadece ben buradaki atı istemiyorum.
C altıdaki atı istiyorum. C üçteki fili istiyorum. Aynı zamanda da bakın E dörtte açmaz pozisyonda duran bir tane at var. Ben aslında üç tehdit birden yapabiliyorum şu an. En fazla bir piyon kaybederim. Ama bir tane aleti mutlaka geri alırım diye düşünüyorum. Açılış teorisi de bu şekilde zaten. Şimdi burada siyahın bir tane hamlesini inceleyelim. Mesela at E beş kaçsın. Hem bizim filimizi istiyor hem de eğer ben atı yersem fille geri dönüp alacak ve bir alet önde kalacak. Ben burada fili yakalamışken alıyorum. Fili ilk başta almadım. Çünkü rakibin D beş sürüşü vardı. D beş sürüşünü kestim ve şimdi fili alıyorum. E, rakibim de benim filimi aldı ve taşları saydığımızda ben hala bir at gerideyim. Tabii bunun yanında bir de piyon gerideyim. Ama bu konu ümitsiz değil. Oldukça iyi bir şekilde atak yaparak beyazlar konumunu geliştiriyor. Vezir E dördü ve C dördü aynı anda almak isterken bir de G yediye göz kırpıyor. Ya şu atlardan birini ver bana ya da ben G yediye gireceğim, orayı karıştıracağım diyoruz siyah. Siyahlar atlarından vazgeçemiyor tabii. Atlar birbirini koruyabiliyor. D altıya dönüp koruyor. Şimdi E'deki atla korumak biraz daha kötü olurdu. Çünkü E hattını açmak tehlikeli olur. Kale E birden sonra ben G yediyi alırım önce ve kale G E birden sonra da şah ortada kalır. Mat konumları olabilecek. Bundan dolayı C'deki atla D altıya dönmesi lazım. Şimdi de ben G yediyi alıyorum ve kaleyi istiyorum. Şimdi kalenin kaçması, F sekize dönmesi çok iyi bir fikir değil. Çünkü hemen atı açmaz alırım ve ardından da fil G beş gibi can sıkıcı hamleler yapabilirim. Bundan dolayı rakibim şuna güveniyor. Ben zaten bir at önde değil miyim? Öndeyim. O zaman vezirleri değişelim. Mantıklı bir yaklaşım. Ben de atak yaptığım en kuvvetli taş vezir. Değişmemem lazım. Ben taş gerideyken taş değişmemeliyim. Taş öndeysem taş değişmeliyim. Ama burada mecbur kalıyorum artık çünkü e, vezirimin gideceği bir yer yok. Sadece G dört karesi var. Ve bu sefer top siyaha dönecek. Siyah daha hızlı bir şekilde saldırmaya başlayacak.
Değişmek zorundayım. Vezir çarpı F altı, at çarpı F altı ve hala bir at gerideyim. Oyuna devam ediyorum. Ama bu oyun gene de beyazlar için oldukça avantajlı bir oyun. Çünkü kale E bir var. E bir. Şah çekiyorum ve rakibe tekrar soruyorum, ne yapacaksın şimdi? Ne tarafa kaçacaksın? Acaba şahı mı kaçacaksın? F sekize, D sekize, yoksa bana atlardan birini geri mi vereceksin? Mesela nasıl verebilir? Eğer at E beş, at E dört gibi bir hamle yaparsa buna da at D iki yapıyorum. Basitçe atı yemek istiyorum. Eğer F beşte tutarsa da F üç ile atı geri alıyorum ve tahtaya baktığım zaman her şey eşit olacak ama ben bir tık daha taşlarım gelişmiş, iyi yerlerde kalmış olacak. Çünkü rakibin A sekizdeki ve C sekizdeki taşları henüz hiç oyuna giremedi, rok atamadı. Biraz sıkıntısı var. O yüzden at önde oynamaya çalışabilir. Mesela şah D sekize kaçarsa. İlk olarak bunu izleyelim. Bir sonraki videomuzda da diğer tarafa kaçışını izleyeceğiz. Fil G beşe atı açmaz alıyorum. Evet, taş kazanacağım. Ben gerideyim. Kazanmaya çalışacağım. Şimdi atı E sekizden koruyor. Bakın, E dörtten koruyabilir miydi atı? Hayır. Basitçe kaleyle hemen atı alabilirim. Çünkü F altı atı açmazdı. Mecburen E sekizden koruyacak. Burada da biliyoruz ki biz
Tamam, aylar.
burada da biliyoruz ki iki alet kaleden üstündür her zaman. Ben hiçbir şey yapamasam kalemi veririm ve iki taşı birden alırım. En basiti onu yaparım. Kale beş puan, iki aletin toplamı altı puan. Onu yaparım ama burada kaleyi verdikten sonra bile çok daha iyi bir pozisyon kalıyor. Eğer kaleyle alırsa ile alıyorum ve şu an şahın kaçacak yeri yok. M'yi kapatmak zorunda. Burada da hemen fille kaleyi alacak mıyım? Tabii ki hayır. Kale açmaz da herhangi bir yere kaçamıyor. Açmazdaki taşa ne yapılır? Baskı yapılır. Açmazdaki taşa hemen kale E birden baskı yapıyorum ve buradaki kaleyi file karşılık değil, hiçbir taş vermeden alacağım.
Burada rakip D altı oynayacaktır muhtemelen, en mantıklı hamlesi filin çaprazını açmak. Şimdi de kale çarpı E yedi ve artık taşları sayıyoruz. Ben bir at öndeyim. Ve artık kazanç pozisyondayım. Kalem yedinci yatayda. Piyonları toplayacağım. Belki de birkaç hamleye mat yapacağım rakibin hatasına göre. O yüzden artık kazanç pozisyonuna ulaştım. Bu videoyu da burada noktalıyorum. Bir sonraki videomuzda diğer varyantları inceleyeceğiz. Hepiniz sağlıkla kalın, satrançla kalın, hoşça kalın.